Yine aramızda Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Genel Sekreterimiz Mahir Ermak aramızda. Hoş geldiniz diyoruz. Buyurun Sayın Genel Sekreterim, sahneye davet ediyoruz.
Emin abi, Emin abi. Emin abi. Ahmet.
Yine Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın İbrahim Özdemir aramızda. Alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Altıncı Etnospor Yağlı Güreş Tanıtım.
Evet. Bahçeli Evler Spor Müdürümüz. Sporu çok seven bu güzel yağlı güreş organizasyonunun yapılmasında gizli mimarımız Ahmet Yıldırım geliyor. Değerli hocamıza da bir alkış istiyoruz. Yine, yine nerede Gökhan hocam? Gökhan Akçen. Evet. Yiğitler meydanda sıralanmışlar. Ayak, deste, orta, başa güreşir. Cazgırın sesiyle öğrelenmişler. Hepsi de coşa, coşa güreşir. Yürürken pehlivan kollarını açar, peşref çeken eller havada uçar. Bazıları güreşten kaçtıkça kaçar, yiğitler rakibe koşa, koşa güreşir. Evet minik pehlivanlar, sizi de sahneye alalım. Hemen ustalarınızın, hocalarınızın, baş pehlivan abilerinizin önünde bir sıra olun. Hemen önünde bir sıra olun. Evet, tişörtleri çıkartalım, üstümüzü çıkartalım, oraya diz çekelim şöyle. Dombay duruşu dediğimiz bir poz verelim. Pehlivan sen de üzerini çıkar bakalım Yiğit. Üzerini çıkar. Evet, bu güzel kareyi şöyle coşkuyla alkışlıyoruz. Evet değerli güreş severler, az sonra Ahmet abi, güreş sahamızın adı var mı? Atlı biniciliğin yan tarafında er meydanımız var. Fetih Er Meydanı. Sizleri, pehlivanlarımızı ve baş pehlivanlarımızı izlemek üzere davetimi şimdiden arz ediyorum. Evet, bu güzel kadroyu şöyle coşkuyla alkışlıyor. Baş pehlivanlarımıza ve pehlivanlarımıza başarılar diliyoruz.
sekiz Haziran iki bin yirmi dört
Davulcular şöyle bir ince bir seremoni yapın bakalım.
altıncı Etnospor Festivali.
Ortadan git, ortadan git, ortadan git. Sonra sol yapacağız.
Evet, baş pehlivanlarımız. Ay Yıldızı Alman.
Dur dur dur, gel buraya gel, beraber gideceğiz beraber. Dur öyle yapalım.
Zeybek güle güle. Balaban güle güle. Ben Ata Hoca, iyi seyirler diliyorum.